Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sırada ortodonti uzmanı Doktor Özlem Aylıkçı'nın görüntüleri var. Hep birlikte izliyoruz.
Günaydın sevgili T V sekiz izleyenleri, ben Doktor Özlem Aylıkcı. Bugün sizlere yirmi yaş dişlerinden bahsetmek istiyorum. yirmi yaş dişleri ortodontik tedavi gördükten sonra dişlerimizi bozar mı? Her yirmi yaş dişi çekilmeli mi? Bu konuda biraz kafa karışıklığı var. Gelin hep beraber bu konuyu biraz aydınlatalım. Günümüzde artık hepimiz bilinçli ebeveynleriz ve genellikle bütün süt dişleri döküldüğünde on iki yaş civarına geldiğinde çocuklarımızı ihtiyacı varsa bir ortodontiste götürüyoruz ve tedavisini başlatıyoruz. Yaklaşık on iki on sekiz ay civarında sürüyor bu tedavi ve on dört on beş yaşında mükemmel bir gülümsemeyle ayrılıyorlar. Her şey çok güzel, sonsuza dek mutlu yaşarız diye düşünürken on sekiz yaşına geldiğimizde eğer güzel to-, korunması ve takibi yapılmamışsa dişler tekrar bozulmaya başlıyor. Peki bunun sorumlusu kim? Genellikle yirmi yaş dişleri bu konudan sorumlu tutulur ama, e, yapılan araştırmalara göre sadece yirmi yaş dişlerinin uyguladığı kuvvet dişlerin bozulmasına sebep olmaz. Peki neden yirmi yaş dişlerinin böyle kötü bir ünü var? Çünkü bu bozulma tam da yirmi yaş dişlerinin sürdüğü zamana denk gelir ve biz de hep bunu sorumlu tutarız. Biz ortodontistler on sekiz yirmi yaş arasında meydana gelen bu çapraşıklaşmanın farklı sebepleri olduğunu düşünüyoruz ve araştırmalar da bunu gösteriyor. Önce bu sebeplerden bahsetmek istiyorum. Birincisi devam eden alt çene büyümesi. Yani on sekiz yirmi yaşına kadar alt çene büyümesi devam ederken üst çene büyümesi çoktan tamamlanmış ve durmuş oluyor. Öne doğru zorlanan alt çene ön dişlerin çarpıklaşmasına sebep olabiliyor. İkincisi yeni sürmüş dişlerin zamanla kullanılarak aşınması ve kapanışın derinleşmesi. Bu da yine kutunun kapağının derinleştiğini düşünün. Alt tarafta daha geniş bir, e, kutu olduğunu düşünün. Ona bir kuvvet uygulayarak alt ön dişlerin çapraşıklaşmasına sebep oluyor. Aynı zamanda çiğneme kuvvetleri çenemizin pozisyonundan dolayı aşağı ve öne doğrudur. Yer çekimi kuvvetleri yine aşağı ve öne doğrudur. Bunların hepsi bir araya geldiğinde alt çene dişlerinin çarpıklaşması için büyük sayılabilecek bir kuvvet oluşturuyorlar. Burada yapılması gereken en önemli şey tedavi bittiğinde, e, özellikle alt dişlerin, ön dişlerin arkasına sabit koruyucu bir tel yapmak. Eğer bu tel yapılmamışsa özellikle on sekiz yirmi yaş arasında alt ön dişlerimizde çarpıklaşma olabilir. Yaş ilerledikçe hiçbir tedavi görmeseniz bile alt ön dişlerimizde diğer faktörler, yirmi yaş dişi, yer çekimi, çiğneme kuvvetleri vesaire diğer bütün faktörlerin bir araya gelmesi yine çarpıklaşmaya sebep olabilir. Ki zaten yaş ilerledikçe vücudumuzda değişmeyen, yaşlanmayan herhangi bir yer yoktur. Dişlerimiz de buna dahil. Peki bu yirmi yaş dişleri ne zaman çekilmelidir? Neden çekilmelidir? Ee, bunun çekimi için bazı nedenler var. Çü-, e, bu çapraşıklıktan sorumlu değil ama biz yine de hala bu dişleri çekmeye devam ediyoruz.
Birincisi, yeterli yerleri yoktur. Evrimle beraber çiğneme alışkanlıklarımız da değiştiği için yeni nesil insanlarda yirmi yaş dişleri için yeterli alan yok ve biz süremedikleri için bu dişleri genellikle çekiyoruz. İkincisi, sürseler bile ulaşımı çok zor olduğu için çürük ve diş eti problemi oluşturmaya yatkındır ve oluşan problemlerin tedavisi de çok güçtür. Üçüncüsü de ben kendi klinik pratiğimde ortodontik tedavi yaparken dişleri geriye doğru iterek yer kazanmak istiyorsam eğer yirmi yaş dişlerinin çekimini baştan öngörüyorum ve istiyorum. Peki bu yirmi yaş dişlerini ne zaman çekmiyoruz? Bolca yerleri varsa ve tamamen sağlıklılarsa hiç dokunmuyoruz. Tamamen yerlerinde zamanı gelene kadar, sorun çıkarana kadar sağlıklı bir şekilde kalabilirler. Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere yirmi yaş dişlerinden bahsettim. Biliyorum hepinizin aklında ne zaman çekilmeli gibi sorular vardı. Ben hafta içi her sabah T V sekiz ekranlarında yine sağlıkla ilgili en güzel bilgilerle karşınızda olacağım. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.